Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 261. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC ve DEF birer dik üçgen. AB diktir AC, DE diktir BC, EG eşittir GF eşittir FD, BGF açısı 30 derece, AH eşittir 1 birim ve HD eşittir 4 birim ise BE bölü HC oranı nedir diye soruyor. Şimdi buradaki DEF dik üçgenine bakarsanız bu 30-60-90 üçgenini sağlıyor. Çünkü bakın burada bu uzunluğumuz 1 birim. Şurası eşit olarak gösterilmiş zaten toplamda 2 birim. Dolayısıyla 1'e 2 oranı olduğu için kenarlar arasında bu 30-60-90 üçgenini sağlar. Dolayısıyla burası 30 derece. Aynı şekilde buradaki açı da 60 derece olmuş oluyor. Şimdi burada ters açılardan bakın burası 30 derece verilmiş zaten. Ters açılardan şuradaki açı da 30 derece olmuş oluyor. Bundan sonra açıları yazmaya devam edersek buradaki üçgende iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi şurası 60 derece. Aynı şekilde buradaki üçgende de iki iç açının toplamı 60 derece olacağına göre şu açıya da 30 derece kalmış oluyor. Yani 30 30 burası 60 olması için burası da gördüğünüz gibi zaten bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Aynı zamanda buradaki üçgende gördüğünüz gibi 30 60 90 üçgenini sağlar. Yine benzer şekilde ABC üçgenine bakarsanız 30 ise 90 ise şuradaki açının tamamı da yine 60 derece olmuş oluyor. Şimdi buradaki 30 60 90 üçgenlerini kullanarak ben kenarları bulmaya çalışacağım. Şimdi buradaki üçgenden başlarsak 30 derecenin karşısı 4 ise 60 derecenin karşısı BD uzunluğu toplamda 4 kök 3. İki eş parçaya böleceği için şu eşit olan parçalar 2 kök 3 olmuş oluyor. Burada BF ile GF de eşit olduğuna göre zaten burası da 2 kök 3. Yine eşit olduğu için bakın buradaki GE uzunluğu da 2 kök 3 olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra buradaki üçgene bakarsanız bu 30 30 120 üçgeni olmuş oldu zaten. 30 30 120 üçgenine göre 30 derecenin karşıları 2 kök 3 ise 120'nin karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katından 6'dır. Yine benzer şekilde buradaki 30 60 90 üçgeninde 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı şu uzunluk 8 olmalı. Gördüğünüz gibi buraya 2 kalmış oluyor. Zaten bu üçgende ikizkenar üçgen olduğu için şu uzunluğumuz da 2 olmuş oldu. Şimdi buradan sonra BE uzunluğunu zaten bulabiliriz. Şimdi BE uzunluğu için bakın buradaki BED dik üçgeninde Pisagor yazacağım. Oradaki üçgende Pisagor yazarsanız gördüğünüz gibi orası BE'nin karesi eşittir. Burası toplamda BD 4 kök 3 karesini alırsanız 48 artı burada DE uzunluğu toplamda 6 karesini aldığımda 36. Bu ifadeleri topladığınızda 48 artı 36 84 karekökünü aldığınızda BE burada kök 84 2 çarpı 4 çarpı 21 olduğu için çarpanları kök dışına 2 kök 21 olarak çıkmış olur. O yüzden cevabımız yani BE uzunluğu şu an 2 kök 21.
Daha sonra HC uzunluğunu bulmak için ya bu dik üçgende ya da bu dik üçgende Pisagor yapmam gerekiyor. Bu size kalmış. Mesela buradaki ABC dik üçgenine göre devam edersek 60 derecenin karşısı bakın burada toplam uzunluk AB uzunluğu 9. 60'ın karşısı 9 ise 30'un karşısı 9'u kök 3'e bölerseniz AC uzunluğu buradan 3 kök 3 olmuş oluyor. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 90'ın karşısı bu uzunluk 2 katı 6 kök 3 olması lazım. Şu uzunluğa da 2 kök 3 kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra dediğim gibi HC uzunluğunu bulabilmek için ben burada şu üçgende ya da bu üçgende Pisagor yapacağım. Ben burada AHC üçgenini tercih ediyorum. Bu üçgende Pisagor yaparsam HC uzunluğunu da oradan hesaplarsak HC'nin karesi dik kenarların kareleri gördüğünüz gibi 1 artı 3 kök 3'ün karesi de 27. Topladığınızda burada 28. HC de buradan kök 28 yani 2 kök 7 olarak çıkmış oluyor. Şimdi ben burada BE'yi buldum. HC'yi de buldum. Bunları birbirine oranlayacağım. BE uzunluğu 2 kök 21'di. HC uzunluğu da 2 kök 7 gelmiş oluyor. Sadeleştirdiğimde 2'ler gidiyor. Kök 21'i de kök 7'ye böldüğünüzde kök 7'ler gider. Gördüğünüz gibi kök 21 çünkü kök 3 çarpı kök 7'dir. O yüzden cevabımız kök 3 olarak gelmiş oluyor. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.